Benim bugün sizlerle arkadaşlar tava pala challenge oynuyoruz arkadaşlar. Kanalımıza katmayı unutmayın.
Buralarda neler var?
Buraya yaptılar baba. Takip ediyorsun değil mi beni? Okey.
Arkadaşlar oradan Metro Royale geldi. Siz bu videoyu ya yarın ya bugün izlersiniz.
Aynen ya yarın ya bugün. Bugün video atamadığım için aynen bugün atarım. Metro'yu da galiba yarın atarım.
Ama Victor bayağı gelişmiş.
Bak ne olursunuz challenge'lar. Ne olursunuz be. Artık yalvarıyorum.
Tava kolay çıktı.
Tava kolay çıksın. Pala da olur. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar geçen Victor challenge denedik.
İkisinden birisini versin de.
Çıkmadı.
Aynen. Onun için gıcık oldum.
5 günü denedik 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 sonra
Arkadaşlar bu video bugün galiba bu son challenge'ımız. Eğer benimle uzaklaşma çünkü buraya gelen vardır. Belli olmaz. Bugün bu son challenge deneyimiz arkadaşlar. Otomatik toplama.
otomatik eşleşmeyi kapatalım.
Toplama.
Zaten otomatik eşleşme yok. Toplama. Toplama kapat. Valla bende bir tabanca var. O da kendimizi korumuyor. Buldum hemen atacağım zaten çünkü otomatik sorun yok. Hadi be.
Bir seviyeyle.
4 çıktı.
Almayacak. Burada AK var.
Ya. Lan neredesiniz siz birbirinize bölüyorsunuz?
Bomba var. Bomba için.
Allah. Şey taşıyacaksınız lan siz.
Bot gelse hepimiz alır böyle. Geçen biz Victor Challenge çekeceğiz arkadaşlar. Aa, Levye. Levye atılıyor mu? O levye atılıyormuş.
Levye atılıyor mu? Al al. O zaman kap.
Aynen atılıyormuş. Tamam.
Tava daha güzel saldırıyor. Fişek buldum. Ya yeter, her challenge videomda fişek buluyorum ya.
Tamam. Alma emezi sen alsak. Aynen versem.
Ya ama yeter, söveceğim ya.
Aynen.
Senin videon.
Dur şunu dıt koymak istemiyorum. Ne olursun yap. Bir kere sen.
Sen mi koyun editör mü?
Ha, editör sensin tabii. Onu sen koyuyorsun. Onun için etmeyecek hemen.
Yani isterim. 5 saat efekt beklemeye uğraşmak için yani. Ya oğlum bir tava lan. Ela bir pala.
Arkadaşlar kanala like atmayı unutmayın.
Ama pala daha çok hasar verir. Tahminen. 6x verdi.
Aldın mı sen tava falan? Sen de bu arada kullanacaksın.
Şimdi arkadaşlar diğer
Arkadaşlar bir de rastgele takımda bulursam ama hepsi Arap olduğundan dolayı anlaşamıyoruz. Ben de Arapça bilmediğim için.
ne bileyim, ne beklesen şey ezberçi mi?
Oğlum bot da yok anasını satayım.
Botla tava çıkmıyor ki.
Hayır bot. Gelirse vururuz anladın.
He, doğru. Aa, dikenli tuzak buldum.
Aynen nasıl seviyorum.
Aa, pusu.
Kullanırız.
Çok iyi taktik. Ama bizim ekibimiz iki kişi olduğu için.
Bu var ya. Aa bir tane daha levye var. Gel burada levye. Aa ben alamam hatta.
Ya evet bana ver. Benim hiç yok. Ben de mi salacağım?
Tamam Eymen de gelsin alsın.
Nerede bu?
Levyeyi kaybetme sakın.
Şunu alacağım kendi kendime için.
Ben de levyeyi kılıç olarak gösteriyor.
Bak bak. Ha, evet.
Eymen emülatörde kullanıyor mu?
Emülatörde rahat mı kullanılıyor?
Bir baksana.
Emülatörde daha çok zor. Bir dakika, basılı tutuyorsun. Basılı tuttuğun an atıyor.
Tamam bir deneyeceğiz.
Basılı tutacağım vuruş yerine.
İyi veriyormuş, beğendim.
İyi, güzel, iyi.
Ben de beğendim. İyi. Çok iyi. Tatmin oldum.
Şimdi sus ya. Bekle bekle. Sadece bir palayla geziyoruz. Lan bir daha pala ver ya.
Bu levye pahalı değil.
Ya levye ya pala ne işte ne bok veriyorsan.
Hemen dikenli alsana bakalım nasıl bir şey varmış.
Ya şu yola atalım.
Burada ikinci seviye kask var. Enerji de var.
Arkadaşlar bu arada benim zıplama tuşum bozulmuş. Şimdi geri geldi.
Aynen.
Vay çok mutluyum.
Klavyeyi ben anlamadım.
Ben bir köylü olarak. Ama lan. Şşş.
Şuraya bir versen dikenli tuzağı. Göstereyim seviyeleri.
Hayır.
Oo bizim araba var. Nasıl bir şeymiş?
O gidemiyor, o gidemiyor. Yatıyor. Şimdi bunun bug'ını bulurlar.
Adam FD adam kendini bombayla patlattı be. Aga biz öyleydin geleydin ben moruk.
Arkadaşlar şimdi bug'ını da bulurlar bunun ya.
Aynen.
Abi sağ olun. Arkadaşlar bu arada size bir taktik vereyim mi? Dağlar giderken yavaş gidiyorsanız, zıplayarak giderseniz hızlı gidiyorsunuz.
Adam kendini bombayla bayıyor ikide bir. Arkadaş da kurtarıyor herkesin. Arkadaş kurtarıyor bu kendini bombayla.
Ya kesin görev yap. Görev kasıyor ya.
Aynen kendine 5 kere bombayla öldür mesela.
Oğlum böyle görev mi olur?
Doğru. Bir. Sanki ben oyuna yeni başlamış.
Aa, yere yatma değişmiş. Bak yere yat değişmiş. Adım atarak gidiyor.
Eymen sanki ben oyuna yeni başlamış gibi böyle şeyler oluyor. Buggy var mı lan aşağıda?
Oğlum biz niye inek gibi Lan susturucu atayım ya.
Araba var. Dur bir dakika. Hemen alana girdim. O bug'ı düzeltmiş şey deneyeceğim ben.
Bak.
Alana girelim. Arabayı şey yatıralım. Öyle olsun. Bir tane bot bile yok.
Oo, zıplayarak da atabiliyorsun bak. Zıplayarak atabiliyorsun.
Bir dakika deneyeceğim.
Zıplayarak. Zıplayarak basılı tutarsan atabiliyorsun. Emülatörde kolay oluyor. Bak ölüyor. Bir de arabalarda artık şöyle şöyle.
Oğlum çok uzağa gidecek lan.
Ha?
Çok ses çıkartıyorum ha.
Ben sandım adam sıktı.
Aynen adam silah sıkmaz size gibi.
Bir dakika bir atayım mı?
Dur bunu bana sal.
Ben at lan. Bırak biraz. At lan.
Atamadım Allah belanı.
Aa gel, bir tane daha bot geldi. Atsana. Benim
Lan ölmedi. Lan Allah belanı beni.
Lan nerede benim levye?
Aha baydım. Vallahi öyle baydım. Sen onu al.
Lan yeter lan. Yumruk var mı? Yumruk var mı?
Lan yok lan yumruk ne yap?
Lan yumruk. Bilmiyordum vallahi arkadaş.
Sıkıntı yok lan.
Ben levyemi bulamıyorum ben. Nerede benim levyem?
Araya dur.
Aa buldum buldum.
Hı, tamam.
Ben bir köylü olarak nasıl levyemi kaybederim?
M4 var lan burada.
Onun sağlık çantası.
Aa gördüm bir tane adam var.
Nerede?
Ona ezelim lan.
Özelim gel gel. Ben niye düşman görüyorum şey var.
Oğlum bota bak Allah belanı versin bizi alacak.
Aa gördüm ben. Ağaç arkasında. Oğlum oradan atılmaz ki. Ben motor bu bot da olmayabilir ha, dikkatli ol. Evet bu bot değil. İnek gibi raşat. Aa, evet. Gerek yok.
Gel hemen gel gel.
Arabayla beni alır.
Oğlum. Bunu nasıl yiyeceğim ben?
Lan oğlum bot değil.
Gel hemen. Bir.
Arabadayken fırlatabiliyor musun? Evet.
Ya boş ver fırlatma şimdi tavayı bulamayacağız.
Lan ben bot sandım bunu.
Ay alan da geliyor. Oğlum levyeli oynamak çok kötü. Karşına gerçek adam çıksa elini seslen ama.
Üçüncü şahıs oynasam ben de levyem gibi sıkıyor.
Gerçekten mi? Arkadaşlar bu arada 18 aboneyiz. İyi büyüyoruz. Çok iyi.
Evet, YouTube'da bir anda oyuncu mu? Şunu alalım bir.
Adam var mı?
Göreceğiz.
Üst katı
Dur dur şu dükkanı şey deneyeceğiz.
Evet adam var burada. Kapılar burada kaldı.
Ya şurada adam ezeceğim.
Bunlar mı?
Bot mu lan bu? Bot musun lan sen? Ağlayalım bot.
Atayım mı?
Hani atalım dur. Allah.
Lan!
Yeleğine geldi. Lan nereye kaçıyor bu?
Atayım mı geliyor?
Yoktur ben açacağım.
Sık sık.
Bot da biraz salak gibi. Oy.
Gel gel o zaman.
Dur buna leve HS atacağım. Dur vurma.
Ben vuracağım. Ben vuracağım.
Tamam vur. Dur. Hadi abi.
Biz köylü müyüz böyle?
Alamıyoruz hiçbir şey.
Kit mit alabiliyoruz değil mi?
Onu alabiliriz. Ben de iki tane kit yeter. Bir de dur dükkanı şey deneyeceğiz. Burada motor var zaten.
Evet şurada at bir.
Bir dakika.
At.
Oy, çok iyi. Gel dene.
Bir dakika ben bir deneyeyim mi?
Şuradaki motorda deneyeceğiz gel.
Ben bir arabayla geçeyim deneyeyim mi?
Hayır bu arabayla geçme, motorla gel. Motorla gel, geçme.
Aa bu salak.
Oy.
Aa nasıl
İnin lan, gidiyor.
Armana. Ben nereye gidiyorum?
Ay ne? İn lan.
Lan ormana gidiyorum. Ben dedim ki ben nereye gidiyorum? Bot bana esi attı.
Beğendim tat. Çok güzel.
Attım oğlum. Araba tekerini buna patlatabilir miyim?
Lan bunlar hepsi niye bu kendi bombayla bayıyor? Yarım saat
Çık çık lan.
Ya botlar. Aga bir de biz 26 kişi kalmış. Bir de tavayla da win alırsak ben şey demiyorum.
Yuh. Bir de bunlar son dakika birbirine bombayla bayıltıyor.
Oğlum adamda M4 var. Nasıl ihtimal yok. M4 vs Pala. Ay Levye.
Ama yakın mesafede alabilir.
M4 vs Levye. Boom. Nasıl ama? Çok iyi değil mi?
Ama diyeyim sana rushlıyorlar. Sende de tava varsa tava alır.
Ama bize Levye var.
Bunlar da challenge yapıyor.
Aa bunlar da challenge yapıyor aynen. Ya challenge yapmıyorlar da.
Onu challenge yapıyor. Hadi gidelim. Alalım.
Ben de kit basacağım. Ay kit demiş, bari basacağım.
Ben şuraya bir lootlayacağım.
Gel gel gel.
Ben hayır lootlayacağım. Loot'a ihtiyacım var.
Ne oğlum, ne alacaksın ki?
Cidden Oğlum geliyorum.
Alan verdi, gel gel. Yetişemeyiz.
Onu da kaç şey alayım mı flash bombası? Hadi yerim.
Güzelmiş, çok beğendim.
Flash bombası falan alayım mı?
Bu ne oğlum, ben oyuna yeni başlamadım ki.
Ne diyor?
Diyor ki aa bir tane daha buldum. Kendisi.
Oo, iyi ki de lootlamışız o.
Aa burada bir tane daha levye var.
Ben alayım Efe bana ver. Benim bir tane var. Ya Johnny bende bir tane var. Bana bir tane at. Sende 3 tane var.
Dur bakayım bir dakika. Hayır bende iki tane var. Ha bir tane daha otomatik levye geliyor, anladım.
Ya Efe bana benim bir tane var.
Al.
Çok
Arkadaşlar hemen şimdi gidelim. Gel arabaya hemen.
Levye tuttuğun an elin şöyle kalıyor. Havada kalıyor. Buna binelim ya, bu sıfır. Benzin de full.
Aynen buna binelim.
Bunlar çok hoş bir şey. Şöyle.
Ama çok iyi beğendim ya.
Çok güzel olmuş.
Bir de 4 kişilik arabada deneyelim mi? Bir dakika bir dakika bir de Boğaz'da deneyeceğiz. Nasıl şey oluyormuş?
Tekerlekler geçiyor. Buraya geçiyor mu?
Ha.
Bu
Ben şimdi deneyeceğim.
arabada deneyelim.
Dur. Şuraya düşeceğim. Şuraya. Oy! Oy ben kaçmak.
Gördüm ben bunları, gördüm.
Gördüm ben de.
Gel bunlara bir pusu atalım Efe.
Dur. Dur adam iyice yaklaşsın.
Senin tek olduğunu sanıyor, beni görmedi. Ben ağacın arkasındayım.
Oğlum adamın elinde M4 var.
Ben saldırı modunu aldım Efe. Vurarak. Fırlatmaya almadım.
Adam iyice bize yaklaşıyor.
Arkamızdan götümüzden M4 geçti. Geliyor sana. Ya arkadaşları var bunun ya.
Oo!
Ne yapıyor?
Ben gönderemedim.
Ne yaptın sen?
Gönderemedim.
Başaramadım.
Başaramadık abi. Ama iyi 13. girdik. Keşke denemeydik be.
Artı 22 ne lan? Gümüş yine lan.
Bunun arkadaşlar nereden saldırdı? Dur bir dakika. Bir numara nereden? Ha bu arka, bizim o arka taraftan saldırmış. Oğlum bak biz oraya dikenli koyduk. Orada şey yapsana oğlum. Alırız 305 üstümüze. Hadi çıkalım. Altın. Arkadaşlar bu kadarlık göndermeyi unutmayın. Ben de Uzi mi? Ben elim Uzi'yi bile almadım. Aldım ya doğru toplamaya doğru toplamadan almıştım.
Nasıl yiyor? Bende de tabanca gösteriyor.
Arkadaşlar bu videom bu kadar da kanala like atmayı unutmayın. Bay bay, kendinize iyi bakın.